Ben Adanalıyım. Çocukluğum hep göllerde geçti. Gençliğime dair en güzel anılarımda hep su var. Su benim için her şey. Şimdi çok önemli bir meselemiz var. Yarının suyunu kurtarmak. Sularımız sadece anılarımızda değil, geleceğimizde de olmalı. Çare mi? Çare biziz. Sen, ben, hepimiz. Peki nereden başlamalıyız? Buradan, mutfaktan. Artık elde yıkamak ya da sudan geçirmek için mazeretimiz yok. Çünkü her yıkamada elli yedi litre su tasarruf ettiren yeni Finish Quantum Ultimate var. Unutmayın, okyanusta sadece bir damlayız ama okyanus damlalardan oluşur. Yarının Suyu hareketi üç yıl önce başladı. altı milyon ev sudan geçirmeyi bıraktı ve yirmi beş milyon ton su tasarruf edildi. Sudan geçirmeyi bırakanlar hayatlarının başka alanlarında da tasarrufa devam ediyor. Siz de yarının suyunu kurtarmak için bize katılın. Yarının suyu nokta com. Finish.